Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. İnfosuz bir oyun olmaması dileğiyle sizi keyiflendirmek istiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Kaç lan! Go! Tamam. Şeker gibi adamsın bakayım. Ananı. O ödümü patlattın. Ama bu sayılmaz. Şimdi sen zaten oradaydın. O yüzden bu ben haksızlık olmalı. Nerede la bu uşak? Allah!
Reloading!
<laughs> O ne lan? F A Erdem yazıyor. <laughs> Aa, bu da infosuz. İnfosuz çıktı. Allah'ım ya Rabbim. Allah dur şunu açayım da. Erdem info ver Erdem. Erdem info ver. İyiyim Ömer. Sen nasılsın inşallah? Hı. Bak biliyor böyle olunca böyle olacak. Tak tak tak. Ya oğlum beni mi sınıyorsunuz siz ya? Allah o ne lan? Üçüncü silaha geçti.
Reloading!
Aa deli manyak. Durut.
Cover me!
Ya duvara saklanırım. Niye? Çünkü oğlum nereye bakıyorum ben buradayım. Dınk. Günaydın. Allah. Kaç lan, nasıl kaçacağız ki biz buradan şimdi? <laughs> Oğlum senin keşke keşke benim de TikTok'a atsalar da. Oh, çünkü ben oraya takıldım. Keşke benim de TikTok'a atsalar da YouTube'u salsalardı be.
Oğlum psikopat mısın lan? Oho, ne güzel de vuruyor ha. Bir şey etmem lazım. Dah diri dah diri dah dah dah. Erdem bu kadar güzel oynuyorsun. Niye kendine şekil şükül yapmıyorsun da para basmıyorsun da almıyorsun da ha? Geliyor mu lan? Bir yerden bir yerlerden sıkıyor. Oh shit. Tak. Nerede lan o? Erdem, Erdem gelen mi? Burada yok hediye. Hediye açacaksan açarız, ayıp ediyorsun. Tövbe estağfurullah, beni böyle şeylerle kandırman kuzum. Lan. Bundan kafaya sıkıyorum, sen ne yapıyorsun ya? Burada bit mi? Başka bir şey var da gerek yok şu an.
Killing spree for the blue team!
Bakayım ben de yapabilecek miyim? Hoppa! Allah be. Oğlum ne oldu lan? Bak.
Is in the lead.
Lan oğlum duruyorsunuz. Ben de sizi durdunuz diye bırakıyorum vurmayı. Maşallah. Nerede oğlum? <laughs> Saklana saklana güzel vurduk onu. Ay! Erdem inşallah bundan sonra peşimi bırakır. Erdem. Geliyor geliyor geliyor.
Reloading!
Ne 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 ne.
Cover me!
Oo.
Reloading!
Ama yeter daha. Ben de vuracağım. Ben de kazanacağım. <laughs> Bu ağaca bugün... Oğlum bunları yazdıklarının hepsi yayında gözüküyor şu an. Oğlum bak bak bak. Tık kaydım, görüyor musun sen? Alsana. Alsana. Ama yeter ya. Al. Ulan nereye kaçtım be? Ha doğru ya lan, sen yayını görebiliyordun. Ha tamam, ben burada başka birine bir şeyler dedin sandım. What is that? Huh. <laughs> Bilgisayar kastı. Yo yo yaz yaz. Ben farklı bir şey anladım da orada. Haydi oğlum. Güzel. Bunu beğendi. O ne lan?
Cover me!
Mouse'u ben gizlemiyorum.
Killing spree for the red team!
Ama yeter daha. Mouse nerede gizli kalmış onu bilmiyorum da. Şimdi bak, ben de ona mermi info vermeden oynarsam şu an bu oyunu alırım. Ama biliyorsun ki bizde öyle şeyler yok.
Kill! Reloading!
Her türlü vereceğiz infoyu.
Cover me!
Bak bak.
Reloading!
Şuna bir bak.
The red team doesn't have a lot of time left.
Cover me!
Hayır be. <laughs> Güzeldi güzeldi. Hadi son on saniye. Ama bak info yok. Bir daha zaten daha oynayamazsın benimle. Blue Team Victory. Aslında nasıl Blue Team oğlum? Berabere kaldık. What are you doing man? Oğlum, benim de mouse normalde ekranda. Bak şu an sen göreceksin.
Eline sağlık abi.
Erdem senin de eline sağlık. Kendine iyi bak. Yarın YouTube'dasın.
Sen de bak.
Allah. Tamam.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay.